Ne oldu Şaban?
Kaymakam vali de bu göçer erkek. Kaymakam vali.
Kaymakama vali mi diyorlarmış? Kim diyor?
Hakkı dayılar göçecek erkek.
Nasıl çıktık ama? Nasılız?
Esas.
Sence? Beğendin mi?
Yani. Tencere kimde?
Hadi yap bakalım ne yapacaksan görelim. Hadi.
Hacı Tekin.
Bu arada kendini de tanıt. Adın neydi?
Hacı Tekin.
Köy?
Sökük
Sizin köylülere ne diyorlar normalde?
Köy sana Davut İspikö.
Ne?
Davut İspikö.
Yok, sizin köylülere bir şey diyorlardı ama. Fasulyeli bir şey. Ne diyorlardı?
Ya.
Sen söyle.
Davut sizde de.
Nasıl görünüyor?
Değil mi?
Ne bileyim, kendin bak bakayım nasıl görünüyor.
Bakın Hacı Tekin'i görün.
Senin bir tane şarkın vardı benimle dans. Neydi o? Onu söylesene şarkı.
Bu yola basma. Özel özel.
Neydi o senin şarkı neydi?
Benim de dans en son şanslı bunu bilmesi yol gelmesin.
Bunu bilmelisin, yola gelmelisin. Kim yola gelecek lan Şaban?
Büyük ucuna. Annem seni kayada bakma zor bir şeyler.
Bu işler çok zor lan Şaban.
İşte abi Hüsnü teyze. Ahmet Kaya bakmaz ben.
Hadi neydi şu şarkı söylesene.
Bunlar arabası var özel özel basma kızı geldiler. Bunda bir şans yok.
Benim de dans.
Bunda bir dans yok.
Benim de bir dans.
En son şansı bunu böyle yok gelsin.
Tamam, bu güzeldi işte.
Eğiliyormuş annesi.